Ebe gümeci.
Ebe gömeci.
Her yerde öyle mi diyorlar acaba? Bizim bölgede böyle diyorlar.
He, öyle. Bu bölgede böyle diyorlar. Her yerde böyle deniyor.
Bunlar tazeleri oluyor herhalde, değil mi?
Hı, taze.
Ege bölgesi ne kadar bereketli değil mi?
Şuna bak şuna.
Bunlar kartlamış artık herhalde.
Kartalmışım. Tohumlansın. Şuna bak. Tohum.
Aa, kabak.
Tohumu kalmışmış.
Hmm. Allah Allah. Böyle tek tek arıyor.
Çok olsa çabuk olur da.
Bunlar kartlamış olanları.
Kartlamışım.
Isırgan yok herhalde, değil mi?
Isırgan başka yerden bakar. Bizim burada yok kızım. Daha bizim buraya yeni geldi tohumu ısırganın yoktu. Geçen sene falan hiç yoktu. Bu sene soğuğuna gelip kazmadım şeyi. Geçen sene köyde olduğumuzdan pişirdik gidiydik.
Evet.
Gömeç falan bu sene şimdi.